Merhabalar sevgili dostum. Bu haftada iletişimin sihri noktasında iletişimdeki püf noktaları ve iletişimdeki püf noktalarını kullanarak hem karşısındakini hem de kendinizi ikna edebileceğiniz bir stratejiye kavuşuyor olacaksınız. Bu temelde günlük yaşamda en önemli, en önemli, en önemli faktörlerden biriyle doğru iletişim, etkili iletişim ve iletişimde ikna. Eğer sizler de yaşadığınız sorunların bir kısmının iletişimden kaynaklandığını düşünüyor ve bu konuda bu iletişiminizi nasıl çözeceğinizle ilgili net bir bilince kavuşmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar dinlediğinizi ve izlediğinizde iletişim püf noktalarını anlayacak, iletişimde sandiviç tekniğinin nasıl kullanıldığını ve iletişimdeki ben dilini kullanarak aslında sihirli bir iletişim ikna stratejisine kavuşabilmeyi sizler de öğreniyor olacaksınız. Gelelim videomuza. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yaşam içerisinde hepiniz dönem dönem iletişim kazaları yaşıyor olmuş olabilirsiniz. Bu iletişim kazaları bazen sizden kaynaklanıyor, bazen karşıdakinin aslında söylediklerini eksik ya da yanlış anlamanızdan kaynaklanıyor olabilir. Yaşam içerisinde sözel iletişim, görsel iletişim, teknolojik aletlerdeki iletişim, son dönemde de WhatsApp'tan iletişim, DM'den iletişim, eski sistem itibariyle falan sadece mektupla iletişim vardı görsel iletişimler noktasında. İnsanlar birbirlerine mektupla duygu ve düşüncelerini anlatarak yazı diliyle anlaşmaya çalışıyorlardı. Ama şimdi günümüz teknolojisinde görüntü de bu işin içerisine girerek beden dilimizi, duruşumuzu, ses tonumuzu, tınımızı, mimiklerimizi de iletişime kattığımızda iletişimdeki ikna stratejimiz çok daha üstün tarafa gidiyor. Evet, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır, iletişimin olmazsa olmaz kuralı olarak durmalı. Birinci püf nokta olarak, ama bununla birlikte kullandığımız dil kalıpları bizim karşıdakilerin zihninde yaratmış olduğumuz duygu platformlarını dil kalıplarımıza göre şekilleniyor. Örneğin iletişimde eğer sen dilini kullanan bir yapın varsa ve bu program, bu algoritmalarla çocukluğundan beri yetiştirilmişsen hep savunmacı bir anlayışla ve saldırıcı bir anlayışla karşıya yüklenmek durumunda kalabilirsin. Örneğin çocuğunuzla, eşinizle, arkadaşınızla, partnerinizle ya da hayatınızda iletişim kurduğunuz her kimse onunla kurduğunuz iletişimde sen dilini kullandığınızda karşı tarafta yeniden savunma, savunmakla birlikte kendini kapatma, kimisinde de karşı hataya geçip sana saldırmakla karşı karşıya kalabilirsin. Bu temelde net bir şekilde sen dilini artık ben duygu diline dönüştürme zamanının geldiğini bilmeni ve fark etmeni istiyorum. Örnek itibariyle eğer sen çocuğunla bir iletişimdeysen ve ona sen dilini kullandığında sen ders çalışmıyorsun dediğinde o da sen ders çalışmıyorsun karşılığındaki temel yapacağı olgu şu: savunmaya geçecek, kendini kapatacak ve bu noktada söylediklerinizi anlamak noktasında net bir blokaj oluşturacak size karşı. Ancak yaşamış olduğunuz duyguyu onunla paylaşmanın yolu ben diline geçmenizden kaynaklanıyor. Çocuğum, ben senin ders çalışmanı istiyorum. Çocuğum, ben senin başarısız olmanı istemiyorum. Çocuğum, ben senin günü gününe derslerini, ödevlerini yapmanı istiyorum deyince ben dilini kullandığınızda kendi duygunuzu onunla paylaştığınızdan dolayı bir savunma refleksine girme ihtimali çok daha düşük olacaktır. Yine ilişkilerde ben dilini kullanmayarak sen beni anlamadın, sen beni sormadın, sen beni sevmiyorsun, sen beni anlamıyorsun noktasındaki sen dilini kullandığında direkt karşıda da sen de beni şundan dolayı anlamadın, sen de beni bundan dolayı sevmedin. Yani sen diliyle aslında ona ateş etmeye başladığında mutlaka karşılığında ya bir ateş ya da karşılığında kendini kapatmak, donmak ve iletişimi kesmekle ilgili bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bundan dolayı iletişimdeki sihirli temel formüllerden bir tanesi de sen dilini bırakarak ben dili, duygu diline geçip bu noktada karşıya ben dilli duygularınızı anlatmak çok daha etkili sonuç getirecektir. Örneğin ben susadım, ben acıktım, ben özledim, ben kendimi yalnız hissediyorum dediğince karşıdaki bir suçlama alanına girmediğinizden dolayı susadığınız cümleyi duyar duymaz karşının zihninde susamakla ilgili bir duygu, algı oluşuyor ve o susuzluğu gidermek için bir eylemde bulunma gereği hissediyor. Ama sen beni yalnız bıraktın dediğinizde sen diline geçince karşıda da sen de beni anlamıyorsun, sen de beni yalnız bıraktın noktasında bir yanıt vermek durumundadır. Ben seni özledim, ben seninle birlikte olmak istiyorum, ben senin yanında olmak istiyorum dediğinizde bu temelde duygunuzu dile getirdiğinden dolayı ona yönelik bir algı güncellenecek, çatışma dili değil uzlaşma dilinin devreye girme ihtimali çok daha yüksek olacaktır. Bu temelde yine iletişimde usta tekniklerden bir tanesi de özellikle ama ve fakatın olumlu cümleyi olumsuz hale getirip aslında çok daha kötü bir duruma getirmekle karşı karşıya kaldığınızda iletişimde amayı ve fakatı olumlu cümle kalıbında kullanmamanız gerekiyor. Örneğin kendi çocuğunuza ya da iletişimde kurduğunuz birine ben seni çok seviyorum ama der demez ama ben seni çok seviyorum cümlesini tırnak içerisinde direkt iptal haline getiriyor. Sen ders çalışmıyorsun dediğinizde sadece ders çalışmıyor olgusuna odaklanıp birey kendini kapatmakta ya da savunma refleksiyle karşılık vermek durumunda kalacaktır. Yine aynı şekilde Ben seni özledim ama deyince sen beni hiç aramıyorsun cümlesini kullandığınızda ben seni özledimi çarpı olarak kabul ediyor bilinçaltı, karşıdaki arkadaşımızın bilinçaltısı ve sen beni aramadığına odaklanarak yine sen dilini aslında devreye koymuş olursunuz. Ben dilini kullandığınızda da ama ve fakatı cümle kalıpları içerisinde kullanmamalı. Onun yerine bununla birlikte ile bağladığınızda iletişimde ustalaşmak ve iletişim sihrini sen de kavuşuyor olabileceksin. Gelelim karşıdaki bireyi aslında bir telkin ya da bir eleştirisel noktada eleştirmek istiyor. O davranışınızı, onun davranışını düzeltmesi anlamında bir telkin kullanmak istiyorsanız da burada iletişim usta sihri tekniklerinden bir tanesi de sandiviç tekniği olarak kullanılıyor. Sandiviç tekniği hepinizin bildiği sandviç içerisinde bir dış ekmek, bir de karşı tarafı kapatan bir diğer ekmek. Yani iç ve dış ekmek olmak üzere iki ekmekten oluşuyor. Sandviçin içerisinde de işte sosis ya da köfte benzeri şeyler konulduktan sonra diğer zerzevatlarla kapatılarak, diğer ekmekle kapatılarak afiyetle yenilmeye sağlanıyor. İşte iletişimde sandiviç tekniği de karşıdaki bireyin gerçek anlamda, reel anlamda en az bir özelliğini onunla paylaşmanız gerekiyor. Sonra söylemeniz gereken o telkin formatında sen ders çalışmalısın, daha başarılı olursun cümlesini sandviçin köfte kısmı ya da sos kısmı olarak görmeli. Sonra yine onun olumlu bir özelliğinde sen genelde sözünde duransın da kapattığınızda birey bunu ustalıkla alacak ve asla bir çatışma hissine girmemiş olacak. Örneğin çocuğunuza ya da hayatınızdaki bireye bu sandviç tekniği nasıl uygularız sorusu aklınıza gelince şöyle yapmamız gerekiyor. Önce karşıdaki bireyin olumlu bir özelliğini mutlaka bulmamız gerekiyor. Ya giyiminden ya davranışından ya kişilik özelliklerinden birini bulmak gerekiyor. Örneğin bu karşınızdaki çocuksa örneğin kişinin ismiyle hitap edebilirsin ya da çocuğunuzsa yavrum, kızım, oğlum noktasında da hitap edebilirsin. Mesela kendi oğlunuza ve de kendi çocuğu ya da kendi kızınıza bir davranış noktasında yeterince ders çalışmadığından dolayı başarısızlık olmak korkusunu, ders çalışması noktasında ona empoze etmek, onu duygu anlamında ikna olmasını istiyorsanız olumlu bir özelliğinden başlıyorsunuz. Sen çok tertipli ve düzenli bir öğrencisin. Bu temelde seninle gurur duyuyorum. Nokta bununla birlikte sen çok tertipli ve düzenli bir öğrencisin cümlesini kullandıktan sonra bu onun sandviçin aslında dış ekmeğini oluşturuyor. İçine de bununla birlikte sen düzenli ders çalışırsan çok başarılı olursun. Bu da sosis kısmı ya da köfte kısmı. Sonra kapattığımızda genelde sen sözünde duran bir delikanlısın ve sözünde durunca muazzam başarılar elde ediyorsun. Bunu geçmişte de gösterdin. Cümlesiyle kapattığınızda aslında ders çalışma, planlı çalışmayı da içine yerleştirmiş olursunuz. Yine aynı şekilde bu sandviç tekniği aile ilişkinizde, partner ilişkinizde ya da patron çalışan ilişkinizde de defalarca test edilerek olumlu bir şekilde pozitif anlamda geri dönütlerin olduğunu bilmeni istiyorum. Kullandığınız ilk cümle kalıbı, örneğin senin saçların çok güzel, bununla birlikte taktığın gözlük de çok yakışmış. Diyelim ki kemerini eleştirecekseniz bu pembe kemer bu kıyafetle çok muazzam duruyor. Bununla birlikte giydiğin ayakkabı güzel bir kombinle bütünleşmiş ve sana çok yakışmış dediğinizde pembe kemeri eğer ona iliştirmek teknik noktasını değiştirmesini istiyorsanız işte sandiviç tekniğinde pembe kemeri hemen itiraz etmeden kabul etme şansına sahip olabilirsiniz. Bununla birlikte satışta da kullanılıyor. Bu araç çok güvenilir. O kadar güvenilir bir araç ki yapılan bütün kaza sonuçlarıyla %90 hayat kurtarıyor. Bununla birlikte siz de güvenlikten yanasınız. Bu aracın değeri diğerlerinde oranla çok yüksek. Size çok yakışır. Bununla birlikte bu aracı aldığınızda siz sağlıklı güven ilişki içerisinde bir ömür süreceksiniz. Ve bu da size çok yakışıyor dediğinizde arabayı alma bilincini aslında parası ya da maliyeti yüksek olsa bile o güvenlik ihtiyacı noktasında onu oraya sunduğunuzda bireyin iki önemli özelliği, doğru özelliğini sandviç olarak kapattığınızda birey bu konuda iknada çok muazzam doğru bir stratejiyle karşılaştığından dolayı hayır diyemeyecek ve satın alma becerisini daha o nokta araçta kabul kılma noktasında, olumlu kılma noktasında geri dönütlerle karşı karşıya kalmış olacak. Bu temelde iletişimin sihirli noktalarından biri de sandiviç tekniğini sen de hayatında karşıdaki birey iknada ve onun değiştirmesini istediğin duygu, düşünce ve davranışlarını yeniden güncellemek anlamında kullandığında olumlu iki özelliğinin arasını sandviç olarak görüp o eleştirdiğin alanı sosis olarak koyup afiyetle yemesine sen de katkı sağlayabilirsin. Bunu usta iletişimciler her dönem hayatlarında kullanırlar. Usta satıcılar da iki önemli özelliğinizi hemen ilk iletişimde hemen fark ederek bunu size geri dönüt olarak sunduklarında siz otomatikmen bu kişi doğru söylüyor, söylenenler çok doğru, benimle uyumlu mesajınızı bilinçaltına aldığında onun söylediklerini ikna etmek noktasında kendinizi hazır ve kabul olarak görmüş oluyorsunuz. Bu temelde iletişimin sihri noktasındaki püf noktalarında ama ve fakat kalıplarını kullanmadığınızda, tatlı dille hayata iletişime başladığınızda, Düşünce, duygu, davranışlarınızı kendinizle uyumlu ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün felsefesi içerisinde kendinizle duygu, düşünce, davranış düzlemi içerisinde net bir şekilde aktardığınızda ve karşıdaki eleştirdiğiniz alanları sandiviç tekniğiyle kullandığınızda iletişim sihirli kalıplarına sen de kavuşuyor olacaksın. Sen iletişimde hangi ikna stratejilerini kullanıyorsun? Yorumlara yazarsan iyilik hareketine katkı sağlamış olursun. Muazzam bir iletişimde bulunduğun güzel günlerin seninle olması dileğiyle kendinize iyi bakın güzel insanlar.